Altının onsundaki düşüş. Bunun böyle devam edeceğini zaten daha önceki programlarda da söylemiştik. Keza hala da devam ediyor. Bir süre daha devam edecek. Tabii ki mutlaka bir gün bir yerde patlayacak. Hani o tür yorumlarda görüyoruz. Altın çok pis patlayacak falan. Bir gün patlayacak ama o gün bugün değil. Yani bu aralar öyle bir patlama ben şahsen beklemiyorum. En azından Eylül ayına kadar ben altında çok ekstra bir artış beklemiyorum. Niye Eylül ayına kadar? Çünkü Amerika'daki faiz arttırımları Eylül'e kadar hızlı bir şekilde devam edeceğini Amerikan Merkez Bankası Başkanı söyledi. Hatta sonrasında da para sıkılaştırmasının 2 yıl süreceğini, 2024'e kadar devam edeceğini söyledi. Ben yine de hani çok kötümser, karamsar bir tablo çizmek istemiyorum. O yüzden Eylül diyorum.
Zaten çizilemez ki abi.
Ben sana söyleyeyim mi? O diyor ya.
Altına bir şey olmaz. Kimse merak etmesin. Altın bu ya. Buna bir şey olmaz.
Evet.
Ama uzun vadede bir şey olmaz.
Sadece artık güvenli liman dolar olduğu için dolar biraz ezdi, baskıladı.
Fed'e de inanmayın yani. Fed'e de inanmayın.
Heh.
Ben söyleyeyim. 2 sene sıkı para politikasını sürdüremeyecek. Yok öyle bir şey yani.
İşte onu sürdürmeyi bıraktığı noktada
Yapamayacak yani. Bu sene ondan vazgeçiyor.
tabii bir resesyon sıkıntısı var ya. Ne zaman vazgeçerse o zaman altın tekrar yükselmeye başlar.
Evet.
Hmm.
O zaman.
Hatta Bitcoin için de bu bir şey olur.
Yani o zaman ABD ne yapacak sana?
Yükseliş trendi başlangıcı olur.
Yani büyümeden mi vazgeçecek? Enflasyondan mı vazgeçecek? Ne yap? Bir yerde bir şeyin durması lazım.
Vallahi enflasyonu artık vazgeçecek, salacak yani.
Salacak mı? Eyvah.
Salacak. Faizleri indirecek ya da indirmese bile, sabit tutsa bile enflasyon çıktığı için faiz kendiliğinden otomatik reel negatife düştüğü için kendiliğinden düşmüş oluyor yani.
Tabii.
Sabit bile tutsan düşüyor yani, anlatabiliyor muyum? Parasal sıkılaştırmayı iptal edecek yani. Parasal sıkılaştırmaya gitmiyorum diyecek. Tam tersine genişleyecek yani. Genişlemeye gitmek zorunda kalacak. Resesyon bunu yaptıracak. Amerika Birleşik Devletleri resesyon tarihine bak. İstisnasız bunu yapmıştır. Bunun dışına çıkmamıştır.
Biraz öne gelsene biraz çok az. Yani çıkma şeyden kadrajdan.
Çıkamamıştır. Çıkamaz yani. O yüzden ben mesela teknik şeye de bakıyorum. Gördüğüm şeyde dolar altında da Bitcoin'de de aynı şeyi görüyorum. 17 binler seviyesine kadar da gidecek bir seviye görüyorum yani orada. Kısa bir süre içerisinde, uzun değil yani. Oradan yukarı yükselişin başlayacağını düşünüyorum. Altında da aynı benzer durum var. İşte o 1700'lü seviyeler bir yine tekrar bir gelinip test edilip kısa süreli oradan çıkabileceğini, çünkü çok enteresan bir şey var. Mesela özellikle Bitcoin'de dikkatimi çekti bu. 1500 günlük ortalamanın altına inmiş ve 2 haftadır 16 Haziran tarihinden beri bu ortalamanın altında seyrediyor Bitcoin fiyatı. Ve Bitcoin'in tarihinde böyle bir olay yok. İlk defa alıyor. Daha önce 1500 günlük ortalama moving average diye bir şey vardır. Böyle böyle hareket eder. Fiyat bunun altına inmiş. Daha önce bir kere, ben tarihsel baktım, bir kere şey var. Ya iki kere var. Bir tanesinde bir gün kalmış altında. Diğerinde bir, bir buçuk gün falan. Yani o şeyin altında kalmıyor. Böyle bir olay yok. Şu an herkes böyle Bunu teknik olarak inceleyen şaşkın bir durumda. Ne olacağını falan. Çünkü döngüsel karşılığı olmadığı için geçmişte bunun nereye gideceğini de kimse kestiremiyor. Böyle bir afallama durumu var şeylerde, kripto camiasında, buna bakanlarda. Ama bana bu şunu da düşündürüyor. Yani tarihsel olarak bunun altına inme gidecek yer yoksa buradan bir yerden yakın bir süre içerisinde bir boğanın başlaması lazım. Ben bir boğa sezonunu bekliyorum. Aynı şekilde de altında da benzer durum var. Yine bir 1500 günlük ortalamanın bir altına gidiş var. Ama bu her ne kadar işte o altta duruş şey gibi görünse de, bir ayıya işaret gibi görünse de ben bunun böyle olduğunu hiç ihtimal vermiyorum. Çünkü bu enflasyon ortamında böyle bir ayı olayı söz konusu değil. Yani şu andaki Fed'in bu işte sözde sıkı para politikaları geçmiş dönemlerde olmuş olsaydı, enflasyonu bu kadar olmadığı dönemlerde yani şu an altın fiyatları yerle bir olurdu. Ona rağmen olmuyor yani. Ona rağmen böyle yine az ufak tefek düşüşlerle sağlam duruyor. Bunu sağlayan da bu yüksek enflasyon ortamı. Bugün işte dediğim gibi 105'in üzerine çıkmış bir dolar endeksi vardı. Ne zaman o endeks gevşemeye başlayacak?
Ki az kaldı diyorsun.
Ondan az kaldı. Abi kaç aydır ya? 100'ün üzerinde seyrediyor dolar endeksi ya, değil mi? Kaç ay oldu? 2 aydan fazla oldu yani.
Bayağıdır öyle, evet.
Bu normal değil yani. Çok...
Ama şey de var mesela Amerika para sıkılaştırma politikasına devam ettiği halde Avrupa Birliği Merkez Bankası da para sıkılaştırmaya devam ederse, yani girerse ki Temmuz ayında faizi arttıracaklarını söylediler. Dolar endeksi otomatik olarak düşebilir. Ama yine de bu para sıkılaştırmanın kalktığı anlamına gelmez. Yani o risk devam eder yani.
Evet. Evet. İşte bu resesyon riski beklentisi bütün bunların hepsini terse döndürebilir yani.
Bu arada biz hariç herkes resesyon bekliyor.
Benim şeyim o.
Yani Türkiye'de her şey ters gidiyor ya. <laughs> Bizde şimdi bu kadar enflasyon varken resesyon biraz ötelendi.
Abi biz
Hala o risk var tabii bizde ama sonuçta çarklar dönüyor.
bence biz zaten resesyondayız. Çünkü
Vallahi yani piyasa hareketli ya. Yani insanlar alışveriş yapıyor.
abi hareketli de
Ama tabii belli bir şey var. Mesela Ekim Kasım gibi girebiliriz.
büyüme şimdi
Çünkü artık milletin iyice artık parası satın almaya yetmediği noktada durgunluk başlar.
yani ben niye resesyonda olduğumuzu düşünüyorum? TÜİK'in rakamlarına ben inanmıyorum. O yüzden yani açıklanan veriler güvenilir bence değil. Ve bence biz resesyondayız.
Cem sen de bir Bitcoin yorum yap.
Yani Bitcoin yatırımcısı için bence bir altının artışı bir öncü bir gösterge olabilir ama direkt olarak tabii bir altınla bir bağlantısı olduğunu ben düşünmüyorum Bitcoin'in. Fakat az da olsa bir korelasyon var. Yani altın ne zamanki yükselmeye başlar o zaman Bitcoin'in de yükseliş trendine gireceğini düşünüyorum. Fakat altındaki yükseliş trendinin Bitcoin'den daha güçlü olacağını ve önümüzdeki kısa dönemde yani 2022 yılı içerisinde o öyle eskisi gibi hani bir 60 binleri falan Göreceğini düşünmüyorum. Bir de tabii şu tür soru işaretleri de geliyor insanın aklına. Şimdi ben çevremdeki Bitcoin yatırımcısı olan arkadaşlarımla hep konuşuyorum, görüşüyorum. Hiçbiri Bitcoin'ini satmamış. Yani buradan ben şunu çıkartıyorum. Türk yatırımcısı gerçekten çok sadık Bitcoin'e karşı. Ve Türk yatırımcısı Bitcoin'ini satmıyor. Altcoin'ler de dahil buna. O zaman kim satıyor? Yani bu Bitcoin'i kim düşürüyor? Demek ki bir yerlerde, yani yukarılarda balinalar bu Bitcoin'i satıyorlar yüklü miktarda. O yüzden de Bitcoin düşüşüne şahit oluyoruz. Peki bu nereye kadar gidecek ve bu satılan Bitcoin satıldığında ellerine geçen parayla ne yapıyorlar? Görünen o ki ellerine geçen parayla hiçbir şey yapmıyorlar. Dolarda duruyorlar. Yani altın da almıyor bu yatırımcılar. Yani Bitcoin'den giden para altına gitse diyeceksin ki, çünkü birbirine yakın. Yani 12 trilyon dolar civarında bir altın piyasası var. Ona yakın da bir şey var. Bitcoin piyasası var. Yani birbirine yakın iki piyasa altını çok rahat hareketlendirebilirdi.
Ya evet.
Oraya da geçmediğine göre şu anda demek ki dünyada bütün yatırımcı altına, pardon dolara geçiyor, dolarda duruyor. En sonunda, yani kötü bir senaryo olarak söyleyeyim bunu. Herkesin Bitcoin'den çıktığı bir ortamda Bitcoin yerli ve milli coin'imiz <laughs> olabilir. Çünkü Türkler ısrarla Bitcoin'de durmaya devam ediyor. Yani herkes çıksa da Türkler kalacak gibi bir tablo var.
Bir de evet yani bizim mesela altın ve Bitcoin'in gümüşü de buna dahil edebiliriz. Düşüşüyle ilgili veyahut da yükselişiyle ilgili üzerine konuştuğumuz faktörler bence temel asıl sebepler değil. Bu sadece göstermelik sebepler. Asıl sebep hep söylediğimiz bu vadeli işlemler piyasası. Aynısını Bitcoin'e de uyguladılar. Şu an onun üzerinden de yapıyorlar. Yani bu işin başındaki çete, bu şeytan imparatorluğu, bu adamlar bir şey yapıyorlar. Ne yapıyorlar? 100 kere anlatmayalım. Vadeli işlemler piyasasında arzını artırmış gibi Bitcoin sınırlı olmasına rağmen bunu bile türev kontratını çıkarıyorlar. Bu güçleri var adamların, tamam mı? İstediği zaman aşağı çekip istediği zaman yukarı çıkartabilecek güçleri var. Ama ben Bitcoin'de şunun olacağını düşünüyorum. O 2017 sonu 2018 başı olan o büyük boğayı referans alarak oradaki o 19.900'ler 20.000 diyeyim kabaca seviyesinin bugün altına inmiş olmamız bana şunu düşündürüyor. Şu anlama geliyor döngüsel olarak. Şu anda biz 2020 halvinginden sonraki asıl gerçek boğayı görmedik. Mega boğa henüz gelmedi.
Gerçek dedin bak, bu ilginç.
Çünkü niye biliyor musun? Her halving sonrasındaki gelen mega boğa
Daha öncekilere göre
Düşüyor ya. Düştüğü zaman bir önceki boğanın zirvesinin iki katını, üç katını yüksekte bir yerde bırakıyor. Merdiven yapıyor. Hiçbir zaman bir önceki boğanın tepesini gelmiyor. Çok yukarıda bir yerde duruyor. Bugün geldi. Yani 20 binin altına indi. O zaman bu şey asıl boğa değil. Öncü o çünkü dalga dalga geliyor. Önce bir boğa geliyor ama o asıl büyük devasa yükseliş geliyor ya. Ve o geldiği zaman bana göre 160 bin doları görecek Bitcoin. Benim tahminim o. Ve bu bahsettiğim resesyon süreçleri başlar ve genişlemeci para politikaları tersine döndüğü andan itibaren o süreç başlayacak.
Yani bir yıl içinde falan mı?
Bu sene ben bekliyorum.
Vallahi ben hiç beklemiyorum.
Ben bekliyorum.
<laughs>
Tamam, burada şey olsun, hadi bakalım böyle şey
Tartışalım. Sen niye beklemiyorsun?
Yani şöyle benim beklentim şu.
iddialaşalım burada. Yani
Ben şimdi tabii
bak bu kaydı unutmayalım. Şimdi şey,
Bu kaydı unutmayalım.
teknik analizden ziyade temel göstergelere bakarak hani söylüyorum.
hangimizin dediği çıkacak.
Yani şu andaki şu sürecin içerisinde ben 2022 yılı içerisinde Bitcoin'de mega boğa da beklemiyorum. Bitcoin'in 3 aşağı 5 yukarı bu aralıkta gideceğini, hatta düşüş trendinin Bitcoin'de devam edeceğini yıl sonuna kadar, hatta Bitcoin'de 10.000 dolarları dahi görebileceğimizi düşünüyorum. Fakat belli bir yerden sonra o belli yere karar verecek olanlar da o balinalardır. Tamam mı? Yani Bitcoin yapı itibariyle merkeziyetsiz olabilir ama sermayenin kimin eline geçtiğine baktığımızda, yani sermaye kontrolü itibariyle aslında merkezi. Çünkü elinde binlerce Bitcoin olan kişiler bu piyasayı rahatlıkla domine ediyorlar ve istedikleri gibi manipüle edebiliyorlar. O yüzden 2022 yılından sonra, yani 2023, 2024 gibi, bunu ama Bitcoin'e özel söylüyorum. Yani bu süre zarfında pek çok altcoin'in de batacağını, %99'u batacak, %1'lik bir kesim çıkacak. Yani Bitcoin'le beraber devam edecek, Ethereum vesaire gibi.
Evet.
Gerçi Ethereum'da belli olmaz. Sahibi Rus. Ona da operasyon çekebilir Batı. Yani bu şeytan imparatorluğu.
O fark etmez ya. Blockchain çalıştığı için onu durdurmaları kolay.
Yani
Durduramaz yani.
adamlar tabii bütün teknolojiye de hakim oldukları için belli de olmaz. Tabii çok karamsar bir tabloda çizmeyelim ama bir sonraki boğada da 160 bin dolarları çok çok uzun bir süre göreceğini düşünmüyorum. Neden? Çünkü yani her bir yatırım aracında kapitalizmde sonsuz genişleme diye bir şey yok zaten. Bir yerde patlıyor. Zaten şu an ona şahit oluyoruz. Patladığı noktadayız. Aynı şey bence Bitcoin için de geçerli. Yani dünyada Bitcoin yatırımı yapmak isteyen kişi sayısı belli bir maksimum seviyeye bence 68-69 bin dolar civarına geldiğinde ulaşmıştı zaten.
Ama aynı düşünce şeyde de oluşmuştu.
Daha önceki düşüşlerde.
Yani 2018'in başında 20 bine geldiği zaman, ondan önce 2013 yılında da Yani çünkü her seferinde 100 katına çıkıyor ya.
Evet, orada da oluşmuştu ama Tabii defalarca olmuştu ama şimdi Bitcoin'in geldiği maddi büyüklüğe baktığımızda da gerçi şimdi trilyon dolar bazında azalmıştır.
Ne olacak?
Fiyatı çok düştü ama
Tabii 2 trilyonlardan 900 milyar dolarlara, yani 1 trilyonun altına düştü de bir şey değil ki abi, dünya ekonomisi de şimdi dünyadaki para karşılığı.
yani şöyle düşün ama mesela bir altında bir 10 trilyon dolarlık bir şey var. 12 trilyon dolarlık bir altın ekonomisi var. Şimdi Bitcoin 68 bin dolardayken 2 trilyon dolar oluyor. Şimdi 160 bin dolar olsa ne yapıyor? 4-5 trilyon doları buluyor galiba.
Ama bunların hepsi o altındaki şey bile gerçekçi değil yani. 12 trilyonluk ekonomi mesela olarak dense bile bunun dünyadaki karşılığı nedir abi? Altın standardına git bak. Yani şu an altın standardı yok ama ister istemez yani böyle yumrukluya yumruklaya bu sistemi oraya getirecek oldu çünkü geçmişte de oldu yani. 29'da da oldu, 1980'de de oldu. Büyük bunlar resetti yani. Yine olacak bu. Ve bu olduğu zaman şey o zaman 12 trilyon falan değil yani. Çok daha katrilyonluk bir şey olacak yani. Ve dünya o zaman hiperenflasyon sürecine girmiş olacak. Yani bunlar uzak <clears throat> zamanlardan bahsetmiyorum. Bu süreç bu sene başladığı zaman 2023'te de devam ettiği zaman böyle katrilyonlar falan konuşuluyor olacak. Bak çok abartı geliyor değil yani.
Ya ABD'nin para politikasının biraz daha sakinleşmesi dediğin gibi, bu faiz politikalarını değiştirmeleri, varlık alımlarını azaltma gibi politikalarından vazgeçmeleri eğer olursa, ABD biraz sakinleşirse Bitcoin'e talep yeniden eskisi gibi artabilir. Ve arttığında da 160 bin dolar olur mu bilmiyorum. Hadi ben de fikrimi söyleyeyim size. İkinci <laughs> ben de gireyim ama rakam vermek bilmiyorum doğru mu ama 160 bin dolar olmasa bile ben de biraz Hamza'ya tarafındayım Cem.
Hı hı.
Bir patlama olur.
Sence kaç olur?
Bak bu yatırım olarak şey değil
Ben onu bilmiyorum arkadaşlar. Siz daha iyi bilirsiniz ama yani bu tamamen hani
Ya
bak
aslında matematik basit yani
bunlar tabii
ne oluyor biliyor musun bak?
ABD'ye bağlı biraz bazı şeyler. Yani şu an
ya bugün
Bak bunlar hep krizlerin sonrasında gelen süreçler ve kaçıştan oluyor.
dolar güvenli liman ya.
Kaçıyor insanlar. Yani panikle kaçıyor abi.
İşte kaçıyor panik şu an herkes panik onu diyorum ben de.
Kaçıyor. Şimdi düşünsene hiperenflasyon şu an Türkiye'de yaşanıyor ya. Herkes TL'den kaçıyor ya. Bir tane Allah'ın kulu var mı ya? Bizi izleyenlerden varsa yazsın. Elinde bütün parasını TL'de tutan.
ama bak şöyle bir şey var. Şimdi yine hani tabii gözlem insanı yanıltır demiş Hipokrat. Ama hani bir de bakıyoruz etrafımıza. Ben de aynısını görüyorum ama Bitcoin'den kimse kaçmıyor. Yani ben burada şeyi hissediyorum.
Hayır hayır, Bitcoin'den kaçmak değil, dolardan kaçıştan bahsediyorum.
Yani
O süreç o zaman gelecek yani.
ha ama şöyle mesela Bitcoin'de bence bugün müthiş bir manipülasyon var. Yani bu yatırımcıların Bitcoin yatırımı yapmaktan vazgeçmesiyle ilgili bir düşüş değil.
Yani yatırımcı psikolojisini hepimiz az çok biliyoruz. Yani çevremizde bu yatırımları yapanlar var. Efendim işte dünyada da yani bu mesela El Salvador daha yeni Bitcoin aldığını açıkladı. El Salvador biliyorsunuz Bitcoin'i para birimi olarak kabul eden bir ülke.
Resmi tanıdı tabii.
Küçük bir ülke gerçi, yani bizdeki bir İstanbul'daki bir ilçeden bile daha küçük bir ülke ama şimdi yani bu tür haberler olduğu halde hala Bitcoin'de bir hareket olmuyorsa ben o zaman bunun arkasında balinaların büyük bir manipülasyonu olduğunu düşünürüm. Eğer bu bir manipülasyonsa yarın olacak olan mega boğa da bir manipülasyondur.
Hep var o.
Anlatabiliyor muyum? Yani çünkü bugün bu manipülasyonu yapan adam yarın o manipülasyonu da yapar.
Ama şöyle bir şey var Cem, orada bak itiraz edeyim mi sana? Bu balinalar 2018'lere gelene kadar hep karşı çıktılar Bitcoin'e. Bu bir sahtekarlıktır dediler. Yani şeyde bile JP Morgan CEO'su bile yerden yere vurdu. Bu sahtekarlıktır işte bu bizim şirkette Bitcoin alan olsa bir işten atarım falan şeyleri yaptılar yani. Bu büyük sermayeciler, balinaların hepsi karşı çıktı. Ve o zamanlar yani 1 doların altındayken böyle 1000 dolara falan çıktı böyle kısa sürelerde. Onların dahli yoktu yani o zamanlar. Sonradan büyük şeyler işin içine girdi ama ben o yüzden bunun önünün açık olduğunu, durdurulamaz bir şeye girdiğini ve para sisteminin çöküşünde, hiperenflasyonda yani dünyada herkesin kendi parasından kaçıp bir altına, gümüşe ve kriptoya kaçacağını ben düşünüyorum. Yani çünkü başka kaçacak yer yok. Hani sel gelir dağlara kaçarsın ya. Onun gibi bir şey yani.